Ülkemize bisiklet sporunda şu ana kadar tarihe üç madalya kazandırdık. Ee, ikisini şahsım adına kazandırmış oldum. Bunun için gururluyum. Ağustos'un yirmi beşinde Türkiye Dünya Şampiyonası'na gideceğim. İnşallah orada da altın madalyayı hedefliyoruz. Hedefim aslında yurt dışı takımına gidip orada Giro d'Italia, Tour de France gibi yerlerde start alabilmek. Yani tarihe ismimi yazdırmak gibi bir hedeflerim var. Ee, olimpiyat hedefim var. iki bin yirmi sekiz olimpiyatlarına katılmayı hedefliyoruz. Puan toplayarak. Ee, bizim antrenmanlarımız orada gerçekleştiği için sürat antrenmanlarımızın orada çok faydası oluyor. Ki rakiplerimiz oralarda antrenman yaparak geliyor. Geçen sene pist açılmadığı için bir tık eksik kalmıştık ama bu sene başında velodroma girdiğimiz için şu an hazırlıklarımızı çok hızlı bir şekilde sürdürüyoruz. Çok etkisi var bizim için. Bir gün okul çıkışında bisikletle eve dönerken takımım, şu an hala takım olan bizim büyüklerdeki abilerimizi görmüştüm. Onları geçmiştim. Geçeceğimi düşünerek spora başladım. Biraz benim için meziyetli olmuştu ama geçeceğimi o gün anlamıştım. Başta antrenörüme İsmail Uğurlu'ya teşekkür etmek isterim. Başından beri koyduğumuz bir hedef vardı. Bunu başardık. İnşallah devamı da gelecek. Bize bu imkanları sunan Gençlik ve Spor Bakanımıza, Türkiye Bisiklet Federasyonumuza, destek olan herkese teşekkür etmek istiyorum.